Varıyorlar, oy. Bunu bak, uyanıp temas gitmeyecek mi? Ver. Gelin bakayım efendim.
Arkadaşlar burası bizim köydeki bahçemiz. Bildiğiniz gibi burası da benim doğup büyüdüğüm yer. Ve bu tarafa geldiğimiz zaman hayvanlarımız var. Burası evin arka girişi oluyor. Annemin inekleri. Tabi burada az önce gösterdiğim gibi e, Mister Dörtnal. Annemin Mercedes'i bu. Mister. Ne haber lan kerata? Bunun ne olduğunu bilmeyenler varsa söyleyivereyim ben. E, su motoru bu. Tarlalarda suyun alçak olduğu yerlerde buyla, bununla e, tarlaya su pompalıyoruz.
Bu da küçük A T V'miz. Bununla tarla işlerini görüyoruz. Tarlaya gidip gelmek için. Evet arkadaşlar, burası dayımızın bahçesi. Dayımın traktörü burada kalmış. Kendisi yok.
Arkadaşlar burası bayağı bir yüksek yer. Gördüğünüz gibi etrafımız ormanlarla çevrili. Çam ağaçları. Şöyle görüyorsunuzdur belki. Hava çok sıcak. Esinti var ama yani öyle serin değil. Hemen dayımın arsasının yani arazisinin yan tarafında bizim kendi bahçemiz var. Onu da şuradan geçebilirsem eğer tellerden. Şu tellerden atlayabilirsek. Evet. O, burası da gölgeymiş. Görüyorsunuz arkadaşlar, burası ormanın içi. Ve bu gördüğünüz bahçe bize ait. Kendimize ait yani kendi yaptığımız. Ağaçların arasında nohut vardı. Ee, onları yolduk. Gördüğünüz gibi traktöre yükledik. Yani şuradan bir daha geçebilirsek daha yakından çekeceğim. Arkadaşlar manzarayı görüyor musunuz? Karşımızda Bozdağ var ama ağaçlardan şu an görünmüyor. Bu bizim bahçenin en üst tarafı arkadaşlar şu anda. Bu ağaçlar kurumuştu. Daha sonra yeniden diktik. Zeytin ağacı var, fındık var. Şurada köşede bir tane cevizimiz var. Burada bir tane daha ceviz var. Buradaki ağaçlar kurudu geçen sene. Bu dördünü yeniden diktik. O yüzden küçük. Şunlar da yaklaşık üç yaşında. Hatta dörde girmek üzere diyebiliriz. üç yaşında yani şu anda. Bunlar kayısıydı. Şunlar da e, kiraz. Görüyorsunuz. Yani şu an yaklaşık e, dört metreye yakın boyu var. Ama bunlar susamış şu anda. Sıcaktan dolayı.
Sigaramızı söndürelim. Ormanı yakmayalım. Arkadaşlar dikkat edelim. Biliyorsunuz ülkemizde şu anda e, her yerde yangın var. Canilik yani bu. O yüzden ateş yaktığımız yerlere dikkat edelim. Hatta hiç yakmayalım. Mecbur kalmadıkça. Burada elma ağaçlarımız var. Şöyle göstereyim. Elmalarımız. Bunların da boyu yaklaşık dört metreden hemen hemen aynı dört metre civar, civar diyelim. üç buçuk dört metre arası. Arkadaşlar elmaların güzelliğine bakın. Bu sene çok fazla verim olmadı. Yani kurak geçtiği için galiba havalar kurak gittiği için. Burada meyvelerin arasında annemin diktiği kavunlar falan var. Buyurun gelin yiyelim hep beraber. Yaklaşık burası e, bin metrekare. Yani bir dönüm. Burayı komple bahçeye çevirdik biz. Hobi bahçesi gibi bir şey diyebiliriz. Görüyorsunuz yan tarafta dayımın e, küçük bahçe evi gibi bir şeyi var. iki artı bir. Elektriği suyunu aldı. Görüyorsunuz orada çeşmede de su akıyor. Birazdan onu da gösteririm. Rakım yüksek olmasına rağmen e, suyu çıkartabildi. Bayağı uğraştı ama. Arkadaşlar biliyorsunuz biz e, iki, işimiz ikinci el kanalı olarak hani normalde sadece bilgisayar sistemleri toplamayı düşünüyorduk ama bugün farklı bir şey olsun dedim ve bu videoyu çektim. E, bu hafta köyüme geldim. Yaklaşık iki gündür köydeyim. Herhalde bir iki gün daha buradayım. Dedim değişik bir şey olsun. Yani illa e, bilgisayar toplama kanalı e, olacak diye bir şey yok. Yani her türlü video yükleyebiliriz. İlla sadece bilgisayar toplayacak değiliz yani kanalda. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Daha farklı içerikler e, üretmeye çalışacağım. Çekmeye çalışacağım sizin için.
Arkadaşlar burayı görmelisiniz. Gerçekten harika bir yer. Şuradan bir çeşmenin başına gidelim. Bir suyu da gösterelim. Hazal bay bay et. Ama görünüyor musun? Dur yakın markacı alalım sen dur. Bay bay et. <laughs> Buz gibi buz. He? Tamam.
Bakır buluyor ya o adam. Misal duyu. Gitti. Hani
Gel kızım. Gel kızım gel. Gel. Rahatınız yerinde değil mi? Maşallah. Buz gibi. Arkadaşlar burası dayımın bahçesi. Görüyorsunuz her türlü ağacı, meyvesi, sebzesi burada var. Burası neresi diye soracak olursunuz arkadaşlar. Burası Denizli'nin Acıpayam'a bağlı Akşar Mahallesi. Kıralan mevkisi. Burada biberlerimiz var, domateslerimiz var. Bunlar hepsi erik arkadaşlar. Yani burada gerçekten öyle güzel erikler var ki yani hangini yiyeceğinize şaşırıyorsunuz. Hemen hemen her değişik erik e, şeyi var. Her türden erik var yani burada. Ceviz, erik, badem, kiraz, elma. Genelde zaten bu tür şeyler yetişiyor burada. Çok fazla değişik şey olmuyor. Şu üst tarafta fındıklar olması lazımdı. Bir de o tarafa doğru çıkalım. Ha, fındıklar oradaymış bak, arada görünüyor şu anda. Aslında daha güzel videolar çekecektim arkadaşlar da bir yandan çalışıyorum burada köyde. Aileme yardım etmeye çalışıyorum. Çok fazla vaktim olmuyor. Dedim e, az önce işimiz bitince bir on dakika video çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. E, bu şekilde köye geldiğim sürece gelip gittikçe e, videolar çekmeyi düşünüyorum burada. Tabii beğenirseniz.
Gerçekten görmeye değer bir yer arkadaşlar. Yolunuz düşerse her zaman buyurun gelin, beklerim. Yani buradaki ağaçlardan, meyvelerden herkese gelip yani yiyebilir. Kesinlikle kapalı alan değil. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın diyorum. Ve artık burada videomuzu sonlandırıyorum. Biraz daha işlerim var benim. Onları halletmem lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ne diyorduk Hazal?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başka? Videoları da beğenmeyi unutmayın de.
Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.
Bay bay et şimdi. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
<laughs> Hadi bakalım.